Valla süper. Alo. Efendim, evet duyuyorum. Turkovac aşısı var. Belirttiğimiz gibi bir kontrol aşamasından daha geçecek.
Aşılar sevkiyat sonrasında depolarımıza ulaştı. Bu arada soğuk zinciri tabii ki takip edildi. Birkaç farklı yöntemle sıcaklığını takip ettik. Esas bizim işimiz bundan sonra aşıları güvenli şekilde depolamak, kalite testlerinin bitmesini beklemek ve bu arada aşı takip sistemine tanımlanması için karekod işlemlerini tamamlamak olacak. Bunun ardından da ürün güvenliğinden emin olduktan sonra da aşıları illere sevkiyatına başlanacak. Ülkemize gelen tüm aşılar lot bazında her serisi ayrı ayrı analize sokuluyor. Soğuk zinciri uygun olsa bile, üreticinin verdiği sertifikalar olsa bile tekrar bir kez daha analize sokulmaktadır. Tahminen önümüzdeki haftaya kadar dağıtımını gerçekleştirmeyi ümit ediyoruz. Talep dahilinde ihtiyaç oldukça üretim kapasitesine uygunluğuna göre sevkiyatlar devam edecektir.